Arkadaşlar iyi günler. Bugün sizlere e, kitabımızın cilt payı, yani sırt payı nasıl hesaplanır onları bir anlatacağım. E, arkadaşlar benim şöyle bir düsturum vardır. E, ben derim ki ünlü bir şefin tarifiyle yapılan yemek şefin yaptığı yemekle aynı değildir. O nedenle e, yaptığınız işi sadece bir formülüyle, bir e, nasıl yapacağınızı anlatan bir e, yönergesiyle o işi yapmak e, gerçeğiyle, yani ustasıyla aynı noktaya gelmez. Bu nedenle diyorum ki önce yapacağınız işin teknik detaylarını bilirseniz e, yapacağınız iş daha sağlam, daha verimli, e, daha kullanışlı olacaktır. Buna göre arkadaşlar e, cilt payı, sırt payı nasıl hesaplanır onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar değişik formüller e, grubumuzda yayınlanıyor. Benim en son yayınladığım sıfır virgül sıfır beş e, rakamıyla çarparak bulmanız. E, fakat aslında bu rakamların sıfır sıfır beş mi olacağı, sıfır sıfır altı mı olacağı o kadar önemli değil. Önemli olan noktalarını size anlatmak istiyorum. E, şimdi arkadaşlar kitabımız A dört boyutunda. O nedenle bir sayfamız e, A dört olduğu için ikisinin yan yana gelmesinden dolayı e, biliyorsunuz A dört kağıdının ikisi yan yana geldiğinde boyutları A üçe denk gelir. Yani şu sırt payı olmadan iki A dört boyutu bir A üç boyutudur. Bu araya bir de sırt payı girince kesinlikle A üçten daha geniş bir sayfa olur. Fakat bunun A üç mü olduğu, başka bir şey mi olduğu matbaacı açısından aslında fark etmez. Çünkü bunu A üç bir kağıda basmayacak matbaacımız. Peki matbaacımız bizim gönderdiğimiz cilt tasarımını nasıl basacak? Şimdi arkadaşlar, e, matbaacı aslında düz bir kartona, bu şekilde ölçüleri bundan daha büyük olan bir kartona bizim gönderdiğimiz resmi önce sündürerek e, A dördün iki katı olacak şekilde ve sırt payı da olacak şekilde, çünkü kendisi de aynı zamanda biliyor ne kadar kalınlıkta tutacağını. Ona göre sündürüyor. Yani köşelerinden resmi sündürerek istediği boyuta getiriyor. E, fakat bu boyut bizim kitabımızın olması gereken boyutlar olacak şekilde ayar-, ayarlanıyor. Şimdi burada bizim dikkat edeceğimiz bir şey var. Bu resmi birazcık sündürdüğümüzde sağa sola, e, şuradaki yazılarımız eğer çok kenarlara yakınsa bizim isteğimizin dışına çıkabilir. O nedenle sırt dizaynını yaparken belli bir mesafe aşağıdan tutmanız da fayda var. Yani çok fazla yukarıya yaklaşmayın. Veya aynı şekilde aşağıda yaklaşmayın. Bir başka önemli ayrıntı arkadaşlar, bizim bu sırtın içerisinde yazdığımız metin. Şimdi, e, biz bu metni ne kadar geniş tutmalıyız? Asıl en önemli nokta burası. E, şimdi E, normalde sırt ayrıca yapılmıyor. Dediğim gibi düz bir mukavva kartona sırt buraya basılıyor. İçerisine kağıtlar konup buradan katlanıyor. Şimdi ne kadar kalınlıkta olacağı e, önemli mi? Evet önemli, fakat ayrı yapılmadığı için e, siz burayı hesa- yanlış da hesaplamış olsanız normalde kitabımız kaplanır. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Fakat buraya yazdığımız yazı eğer geniş tutulmuşsa, şu bölgedeki yazı geniş tutulmuşsa bu durumda katlandığında eğer yanlış hesaplamışsak yazı kenarlardan kitabın ön sayfasına doğru ve arka sayfasına doğru katlanarak gider. Yani dışarıya taşar. Böylece istenmeyen bir görüntü olur. Aynı zamanda şuradaki yazı bir rafta olduğunu düşünelim bu kitabımızın okunmaz duruma gelir. Çünkü üst tarafı ve alt tarafı kırpılmış görünür. İşte bundan dolayı önemli olan şey sırt payının ne kadar doğru hesaplandığı değil, sırt payının içerisindeki yazının e, bu şekilde kayıp kaymayacağını hesaplamaktır. Yani e, sizin hesaplamalardan çıkan rakam sizin maksimum e, sağa sola e, yani yazının genişliğini, yani yüksekliğini ayarlayacağız. Çünkü yükseklik diyorum. Biliyorsunuz burada yukarıdan aşağı doğru yazıldığı için e, aynı zamanda genişlik oluyor bu yazının görünüşü buradan bakıldığında. Fakat harf olarak düşündüğünüzde harfin yüksekliği oluyor. Ne kadar yükseklikte tutmanız gerektiğini söylemek için önemli. Aksi takdirde o kadar da önemli bir noktası yok. Yani bu hesabı yaparken e, işte sıfır sıfır dört ile mi çarptık, sıfır sıfır beş ile mi çarptık, sonra bir milimetre ekledik mi eklemedik mi? Onun normalde bir önemi yok. Nerelerde önemli ben onu anlatmaya çalışıyorum. Yani şu yazı ne kadar yükseklikte olursa katlandığında dışarı taşar. Bu noktası önemli. Peki. Şimdi ben bunlarla ilgili birkaç örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir örneğimiz var. Ee, bu örnekte designerımız şu bölümü gördüğünüz gibi bayağı bir genişçe kullanmış. Bir risk almış. Eğer doğru hesaplamışsa hiçbir sorun olmadan e, güzel bir görüntü yap- yakalayabilir. Fakat e, eğer ya hesaplaması yanlışsa kıvrıldığında bu kitabımız buradaki yazıların kapağa doğru taşma ihtimali olur. Ayrıca şurada çizgi oluşturduğu için, yani bir dikkat ederseniz bir beyaz bir şerit var. Bu beyaz şeridin kalınlığını doğru yapmadığı zaman bu tam bir hesaplama gerektirir. İşte bu noktada hesaplama çok önemlidir. E, bu durumda arkadaşlar e, kitabın ön sayfasına ve arka sayfasına bir beyazlık kayabilir. Ya da kitabın ön ve arkasındaki görüntü e, cilte, yani sırt payına kayabilir. E, eğer hesabı yine az ya tutmuşsa. İşte böyle bir hataya yol açar. Peki biz bunlara hiç girmeden, biliyorsunuz ilk de, kitap deneyimimiz, e, bu riskleri almadan bunu nasıl yapabiliriz? Yani bu kadar da zor bir işe girmek zorunda mıyız? Değil arkadaşlar. Daha basit yöntemlerle bu işi yapabiliriz. Bugün gönderdiğim bir video vardı. O videodan yüzde yetmiş, e, hatta bundan daha iyisini yapabildiğimiz bir tasarım anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada arkadaşlar bir mavi bir bölgemiz var. Ee, Ve o videomda söylediğim gibi arka kapağın e, üzerindeki desen, yani resimle biz oynamıyoruz demiştik. Fakat biz zemin rengi verebiliriz demiştik hatırlarsanız. Çünkü üzerine bir resim gelecekti. Biz resim gelmiş gelmemiş hiç önemli değil. Şuradaki sağ taraftaki bu mavi blokları, yani bir desen var orada. O desenin aynısını bütün kitaba yaydığımızı düşünelim. Yani hem sağ tarafta hem de sol tarafta olduğunu düşünelim ve orta sırt kısmında da bunun aynı şekilde olduğunu varsayalım. Buradaki yazı arkadaşlar, şu kitabımızın yazısı yukarıdan aşağıya olduğunda e, yukarıdan aşağıya olduğunda bu durumda nerede katlanırsa katlansın buradaki desen hiçbir şekilde kitabın ön tarafına, arka tarafına kaymayacak demektir. Çünkü yekpare tek desenimiz var. Ee, şuradaki beyaz bloksa biraz risk içeriyor bizim için. Neden? Bu beyaz blok aynı şekilde e, kitabın sırt kapağına kayabilir ya da buradaki mavilik ön tarafa kayabilir. Oysa ben şöyle bir tasarımda bir değişiklik yapmış olsaydım, şurada genişçe bir mavi bir blok bırakmış olsaydım, aynı şeyi şurada da yapmış olsaydım, böylece tasarımı güzelleştirmek açısından, denk sağlamak açısından yapmış olsaydım, bu durumda arkadaşlar nerede katlanırsa katlansın hiçbir şekilde çirkin duran bir görüntüm olmazdı. E, bu arada bu kitabımızda da şurada arkadaşlar e, biliyorsunuz Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi diye değiştirin demiştim. Onu değiştirmişler fakat buradaki orta öğretim yazısını unutmuşlar arkadaşlar. Bunu da belirtelim. E, dizayn yapan arkadaşlar onu düzelteceklerdir. Ee, yine de ben bu kitabın tam nasıl yapıldığını göstermek için bir daha ayrıca bir videomuz var. Onu da ayrıca göstereceğim. Ee, başka bir örnek göstereyim arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bir başka dizayn şekli. Burada da ilginç bir yöntem kullanmış. Onu söylemek istiyorum özellikle. Bu bir kimya kitabı. Kimya kitabının ön tarafında bir e, deney malzemelerinin olduğu bir resim kullanmış ama bu resim devamlılık arz ediyor. Kitabın boydan boya arka kapağında dahil olmak üzere bir devamlılık arz ediyor. Ve şurada bir derecelendirilmiş, e, şu an ben de ismini bilmiyorum açıkçası, e, silindir diyelim e, var. E, içerisinde sıvı ölçmeye yarayan bir alet, yine la, kimya laboratuvarında olan ve gerekli olan bir malzeme. Bunu tam kitabın kapağına denk getirmiş ve e, dikkat ederseniz ortalayarak getirmiş. Böylece ne kadar kayarsa kaysın, sağda kaysa, sola da kaysa e, her zaman için bu bir desen, bir resmin parçası olduğu için gayet yine şık durabilecek bir görüntü oluşturacaktır arkadaşlar. Tabi bu kısma e, destek hizmetlerinin yapıştıracağı resim geldiğinde de e, yine sorun olmayacak. Kitabın alt tarafında e, yine bir bütünlük sağlayacak bir resim akışı olacaktır. E, böyle bir tasarımla e, olayı çözmeye çalışmış arkadaşımız. Burada da yine onun benzeri bir e, tasarım görüyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi burada da yine bir e, beyazlık ve grilik var. E, fakat kitabın sol tarafının ne kadar açılacağı belli değil. Bundan dolayı gayet e, şık duracak bir tasarım yapılmış. E, böyle de yapabilirsiniz.
Ee, aynı şekilde buradaki arkadaşımız biraz daha bu noktada iyi davranmış. Dikkat ederseniz şu bölge kaysa da kaymasa da hiçbir zaman için sıkıntı yaratmayacaktır. Mesela şurada yay, kayıp kaymaması sıkıntı yaratacağını düşünüyorsanız aynı şekilde buradaki maviliği komple uzatabilirsiniz. Ve buradaki e, tabi buraya gelen yazınız sizde neyse onun rengini değiştirerek de e, uygun görmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar yukarıya ve aşağıya fazla yaklaşmayın. Buna özellikle dikkat edelim. E, çünkü e, bu tür resimler genellikle biraz e, kağıda basılırken e, dedim ya A üçün de üzerinde olacağı için e, ve matbaadaki kişi de kendi formatlarına, kendi kitap kalınlıklarına, yani kullandıkları kağıdın özelliklerine göre e, biz her ne kadar şey seksen gram diyorsak da onlar belki birazcık daha e, hesaplı diye ufak daha incelik olsa yapıyor olabilir. Başka bir kağıda basıyor olabilir. E, bu nedenle kendilerince e, ayarlama yapmakta. O ayardan dolayı arkadaşlar e, uçlarından hafiften gerdirmektedirler görüntüyü. Buna dikkat edelim. O nedenle tasarımlarda genellikle çok kenarlara yakın e, eleman kullanmayalım. E, ama işte e, mesela burada şu an sizden istemiyoruz ama mesela barkod koymuştuk. Biz o zamanlar bir santimden aşağı yakın e, olmasın demiştik kenarlara. Mesela bizim burada logomuz var. MEB'in logosu. Onun da yine bir santimden e, daha fazla mesafe olacak şekilde kenarlara konmasında fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki şimdi ben size bu kitabın e, videosunu, yani kitabın kapağının nasıl yapıldığı bir video göstermek istiyorum. Burada dikkat edeceğimiz şeyler e, kitabın kapağının nasıl olduğu, nasıl bir kartona basıldığı, sonra e, kağıtların, yani pardon, kitabın sayfalarının tıraşlanması, tıraş olan bölgeye, yani sırt bölgesi burada sadece tıraşlanıyor arkadaşlar. Tıraşlanıyor ve içerisine e, yapıştırıcı sürülüyor e, ve emdiriliyor. Sonra da kapakla birleştiriliyor. Kapak birleştirilirken kırma dediğimiz bir teknik var. Ona dikkat edelim. Yani e, kitabın e, her iki tarafında açılacak noktayı e, katlayarak, e, yani kırarak diyoruz matbaada, e, kitabın şekillendirilmesi olayı var. E, burada sırtın nasıl, nereye nasıl yerleştirildiğine dikkat edelim arkadaşlar.
Elimizdeki cildimizi iyice istifledikten sonra şuraların düz olması çok önemli. Sırt için konuşuyorum. Yerine oturtuyoruz.
İyice oturttuktan sonra sol taraftaki cetvele doğru şöyle vurup orayı da cetvelden gelen düzlükten dolayı e, düz olması gerekiyor. Şu an sıkıştırarak e, cildimizin iç bölümünün hazır olduğunu görüyoruz. Ben yine ayrıyetten aradan eğer bu şekilde düzgünse zemin, e, tıraşlamayla birlikte çok kaliteli bir ciltleme aşaması gerçekleşiyor. E, kapağımızı önceden ölçüleriyle hazırladıktan sonra yerine oturtuyoruz. Şu iki kanalın arasında orta çizgimiz var. Ben sırtın e, ortasını kapakta ayarlayınca o bölüme denk düşmesini sağlıyorum. Buradan da yine mandalımızı sıkıştırarak biraz daha geri alarak düzgün hassas işlerde bunu kullanmak gerekiyor. Bu mandal e, sıkışık vaziyette e, tıraşlamayı yaptıktan sonra, tutkalı sürdükten sonra tutkalın fazlası da içine akıyor. Buradaki denge dediğimiz fazlayı akıtan bir çubuğumuz var. Demir çubuğumuz. Fazlasını içine akıtıyor. Buraya geliyor. Bu mandalla sıkıştırıyoruz. Şimdi işlemimizi başlatıyoruz. Ben sırt kesicinin on, on durumuna getiriyorum. Off durumundaydı. Start düğmesine basarak tıraşlama yaptıktan sonra, tutkal da sürüldükten sonra hemen mandalı aşağıya doğru kolu itiyorum. Burada bir sıkışma gerçekleşiyor. E, seri işlerde toplamda e, üç saniye dört saniye beklemek yetiyor. Ama hassas işlerde beş saniye yedi saniye kadar beklemenin de faydası var. Tutkalımız daha iyi kilitleniyor. Tekrardan start düğmesine bastığımız zaman e, şey geri geliyor taşıyıcı ve biz bunu alıyoruz. Şu an tutkalımız ısı itibariyle, düzgünlük itibariyle gayet güzel yedi ve şey gerçekleşti. Tutma işlemi gerçekleşti. Şu an giyotin aşamasına geliyor.
Sayfaları, sayfaları bir açalım abi.
Şu an
Sağlamlığına bakalım. Evet.
şu an yüz elli sayfalık bir cilt bu.
E, sırtını da bakarsan gayet düzgün yediği için görsel olarak da düzgün duruyor.
Evet.
Tutkal seviyesi de buradan e, tam sırta uygun gelecek şekilde makine ayarladığı için de güzel bir yapışma gerçekleşti.
Evet.
Bundan sonra ciltleme aşaması, şey, giyotin aşamasına geliyor.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Atilla Bey.
Tamam.